GAZAP ÜZÜMLERİ, ekonomik buhran ve toplumsal eşitsizliklerin etkilerini derinlemesine işleyen bir toplumsal gerçekçilik romanıdır. John Steinbeck'in GAZAP ÜZÜMLERİ adlı romanı, bin dokuz yüz otuzlarda Amerika'da yaşanan büyük buhran sırasında geçer ve Voad ailesinin hayatta kalma mücadelesini konu alır. Aile, ekonomik sıkıntılar ve kuraklık nedeniyle Oklahoma'daki çiftliklerini kaybeder ve Kaliforniya'da daha iyi bir yaşam umuduyla yola çıkar. Ancak yolculuk boyunca ve vardıkları Kaliforniya'da karşılaştıkları sömürü, açlık, adaletsizlik ve insani zorluklar, umutlarını sürekli sınar. Roman, yalnızca Voad ailesinin hikayesini değil, aynı zamanda dönemin işçi sınıfının yaşadığı ağır koşulları ve dayanışmanın gücünü de gözler önüne serer. GAZAP ÜZÜMLERİ, yoksulluğun ve sınıfsal eşitsizliğin insani yüzünü etkileyici bir şekilde anlatırken, insan onurunun ve direnişin anlamını sorgulayan evrensel bir mesaj taşır. Siz bu kitabı okudunuz mu? Düşüncelerinizi yorumlara yazınız.